Hakk'ın namındadır. O vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Mezra-i ahiret cihetiyle sevdiğin için her şeyinde ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Her şeyinde. Her şeyinde. Ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne dünyanın bak, dünyanın ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası sana sıkıntı verir. Niye? Mezra-i ahiret cihetiyle seviyorsun. Her şeyinde ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve görüyorsun. O zaman dehşet değil, sıkıntı vermez. Kemal-i rahatla o misafirhanede müddet ikametini geçirirsin. Kemal rahatla o misafirhanede müddet ikametini geçirirsin. Yoksa ehl gaflet gibi seversen yüz defa sana söylemişiz ki, yüz defa sana söylemişiz ki sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur, gidersin. Yüz defa sana söylemişiz ki sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur, gidersin. İşte bazı mahbubların Kur'an'ın irşad ettiği surette olduğu vakit her birinden yüzden ancak bir letaifini gösterdik. Kur'an'ın gösterdiği yolda olmazsa yüzden bir mazarratına işaret ettik diyor. Daha sonra da ifade edecek. Şimdi şu mahbubların dar bakada arama hatta Kur'an hakimin ayet beyanatı işaretini içileri işitmek ve almak istersen işte o çeşit meşru muhabbetinden dar hakikatin içlerini bir mukaddim dokuz işarete yüzden ifadesi icmalen göstereceğiz diyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Buyurun abi, söz sizde.
Özcan abi buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflaha men tezekka ve zekera isme rabbihi fasalla. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebkâ. İnne hâzâ lefis suhufil ûlâ. Suhufi İbrahim ve Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insâne lefî husr.
İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil-hakki ve tevâsav bis-sabr. Sadakallahul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Olsun. Evet, yayınımızı YouTube ve Facebook üzerinden izleyenler Cuma günü buluşmak üzere. Selamünaleyküm.